Merhaba gençler, e, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah iyisinizdir. E, Mayıs ayına girdik, konularımız devam ediyor. üç dört hafta içerisinde konularımız bitecek. Sıradaki konumuz bir edebiyat konusu. E, bu edebiyat konusu e, bir edebi türü anlatacağım size. Bu edebi tür sizin hiç kullandığınız bir e, tür değil. E, belki de yakında, önümüzdeki yıllarda unutulup gidecek bir edebi tür. Nedir bu? Mektup. Bu ders size mektuptan bahsedeceğim. Mektup nedir, özellikleri, çeşitleri. E, mektup türünü evet sizin yaşınızda dokuzuncu sınıftasınız, on dört on beş yaşındasınız. Mektup türünü hiç kullanmadığınızı düşünüyorum. Ben geçen dönem sanırım size bir mektup yazdırmıştım. E, Ali Ayçil'den bir baba yazısı okuyup e, babanıza mektup yazmanızı istemiştim. Hatta güzel olanları babalarınıza sanırım hediye etmiştim diye hatırlıyorum. Ben bu konuyu anlattıktan sonra da bir mektup ödevi vereceğim size. Dersin sonunda söyleyeceğim konunun ne olduğunu. Mektup nedir? Aslında mektup nedir? Belki de biliyorsunuz kullanmasanız da bu türü. E, mektup bir haberleşme aracıdır. E, kişiler ve kurumlar arasında haberleşme amacıyla kullanılan bir edebi türdür. Peki mektup nasıl olmalıdır? Şekli, şemali, özellikleri, dil ve üslubu ne şekilde olmalıdır? E, mektup bir hitap sözüyle başlamalıdır. Samimiyet derecesine göre bir hitap sözüyle başlar. E, dili yine samimiyete göre e, sade olmalıdır ama iş mektupları var. Az sonra çeşitlerine geçtiğimizde göreceğiz. Resmi mektupların dili e, açık ve net olmalıdır. İstenen açık bir şekilde söylenmelidir. E, mektup birazdan şekli şemalini şurada göstereceğim ama şöyle alalım. Üzerinde gösterelim, daha kolay olacak galiba. Mektup böyle bir planda olmalıdır. E, silinmeyen bir kalemle yazılmalıdır. E, bir hitap sözüyle başlar dedik ya, samimiyete göre mesela sevgili Ayşe diye başlayabilir. Üst sağ köşede tarih, alt sağ köşede imza ve isim, sol alt köşede adres olmalıdır. Mektubun da kendi içinde bir düzeni vardır. Giriş, gelişme, sonuç gibi. Giriş bölümünde e, selam ederiz ve deriz ki işte e, mektubu niye yazıyorsak mektubu yazma amacımızdan bahsederiz. Gelişme bölümünde asıl konuya geliriz. Yani mektubu niye yazıyorsak onu anlatırız. Bir özlem nedeniyle mi ya da bir durumu haber etmek mi? Yani mektubu yazma amacımız neyse asıl bölüm burasıdır. Gelişmede bunlar anlatılır. Sonuç bölümünde ise e, yine selam, sevgiden sonra iyi dileklerde bulunup mektup bitirilir. Bir mektup planı böyledir. E, bir zarfa koyulur. Biliyorsunuzdur, zarf görmüşsünüzdür herhalde. Bir zarfa koyulur ve postahaneden bir pulla birlikte mektuplarımızı yollayabiliriz.
Bu şekilde olmalıdır. Yazım e, ve noktalama kurallarına dikkat edilmelidir. Böyle kısaltmalar, sizin WhatsApp'ta yaptığınız gibi sosyal medyada kısaltmalar vesaire kesinlikle olmaz. E, yazım ve noktalama kurallarına da mutlaka uyulmalıdır diyoruz. Peki bu mektup türü e, günümüzde çok kullanmadığımız yirmi birinci yüzyıldayız. yirmi birinci yüzyılda çok kullanılmayan, unutulmaya yüz tutmuş bu edebi türün biraz tarihçesinden bahsedelim. Aslında eskiden çok popüler bir türmüş. Evet, dünya edebiyatında önce mektuptan bahsedelim. E, mektubu ilk kim yazmış? Sizce kim yazmış olabilir? Hangi medeniyet, hangi büyük medeniyetin mektupları bulunmuş olabilir? Milattan önce çok eski yüzyıllardan kalma. Mısır firavunlarının. E, elimizdeki en eski ilk mektup örnekleri Mısır firavunlarının mektuplarıdır. Sonra Hititlere ait mektuplar bulunmuştur. E, bu mektuplardan sonra, milattan sonraki önemli e, atfedilen bir mektupta bizimle ilgilidir. Yani Müslümanlıkla ilgilidir. Peygamber Efendimizin e, dini İslam'ı tebliğ etmek için Habeşistan, Bizans, Mısır'a gönderdiği mektuplarda önemli mektupların içerisinde yer almaktadır. Demek ki ilk eski örnekler milattan önce Mısır firavunları ve Hititlere, sonrasında Peygamber Efendimizin mektupları, tebliğ amacıyla gönderdiği mektuplar e, ilk örnekleri teşkil ediyor. Sonrasında Rönesans'tan sonra da on yedi ve hatta on dokuzuncu yüzyılda mektup türü artık e, çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmış. Peki bizim edebiyatımıza nasıl girmiş? Yani Türk edebiyatında Türklerde mektup nasılmış? Biraz da ondan bahsedelim. Biliyorsunuz Türkler burada değildi. Yani şu an Türkiye dediğimiz topraklara onuncu yüzyıldan sonra gelmeye başladık. Daha öncesinde Orta Asya'daydı. Atalarımız oradaydı. Oradan göç edip buraya geldik çeşitli nedenlerden dolayı. Baktığımızda Türklere ait mektuplar Orta Asya'da ilk örnekleri karşımıza çıkıyor. Ee, Uygurlar biliyorsunuz yerleşik hayata geçmesinden dolayı en çok yazılı kaynağı günümüze bırakan e, bizim Türk devletimiz, atamız Uygurlardır. İşte ilk e, Türklere ait ilk mektup örnekleri de Uygur prenslerinin birbirine yazdığı e, mektuplardır. Uygur prenslerinin bu mektuplarını ilk mektuplar kabul ediyoruz Anadolu'ya gelmeden önce. Anadolu'ya geldikten sonra Selçuklu ve Osmanlı döneminde e, mektuplar yazılmaya devam edilmiş. En önemli örneklerinden birisi Osmanlı dönemi divan edebiyatına ait e, Fuzuli'yi e, hatırlıyor musunuz bilmiyorum, bahsetmiştik. on altıncı yüzyılın büyük divan edebiyatı şairi. Fuzuli'nin yazdığı şikayetname on altıncı yüzyılda e, Anadolu sahasındaki ilk önemli mektuplardan kabul, kabul edilir. Şikayetnameden daha önce de bahsetmiştik. Şikayetname aynı zamanda ilk hiciv örneğiydi. E, aynı zamanda ilk mektup örneği kabul edilir. Kime yazmış hocam? E, Kanuni Sultan, e, Padişah Fetih'ten sonra Fuzuli'ye İstanbul'a davet etmiş, İstanbul'a gelmesini rica etmiş. Yani ünün Osmanlı topraklarında yıllardır dillerde, seni alıp götürelim İstanbul'a demiş. Ama Fuzuli bunu kabul etmemiş. Padişahım, doğduğum topraklarda ölmek isterim, buralarda kalmak isterim deyip yurdunda, vatanında kalmış. Padişah da ona bir maaş bağlamış. Bu maaşını alamamış Fuzuli uzun bir müddet. Maaşını alamayınca padişaha bir mektup yazmış. Tabii bu bizim şu anki günümüzdeki modern mektup anlamında bir mektup değil. Bir şiir şeklinde mektuptur. Adı şikayetnamedir. Selam verdim rüşvet değildir deyi almadılar diye başlayan o meşhur mektubu, e, meşhur şiiri hem mektup örneği hem de ilk hiciv örneği kabul edilir Anadolu sahasında. Başka kimin mektupları vardı? Osmanlı'da nasıl olmuştu bu iş? Osmanlı dönemindeki sanatçılar mektup yazmış. Bunları da Müşahat adı verilen bir kitapta toplamışlar. Bu terim çıkabilir sorularda, dikkatli olun. Müşahat, yani mektuplarını topladıkları kitaplara müşahat diyoruz. Başka peki Osmanlı döneminde böyle müşahat adı kitaplarda toplanıyor ama asıl ününü mektup, asıl ününü Tanzimat döneminde kazanmıştır. Tanzimat sanatçılarından İbrahim Şinasi, Namık Kemal, Abdülhamit Tarhan, bunlar mektup, mektup örneklerinin e, mektup türünü güzel bir şekilde kullanmışlar. Örneklerini vermişler. Birazdan bir örnek okuyacağız. E, ayrıca batıdaki meşhur mektup örneklerini de dilimize çevirmeye başlamışlar. Yani mektup, mektup türü adıyla e, asıl ününü e, bizde Tanzimat döneminde, yani on dokuzuncu yüzyılda kazanmıştır. Çeviriler de yapılmıştır. Zaten Cumhuriyet'ten sonra yaygın olarak mektup adıyla bu tür kullanılmış ama günümüzde bu tür yerini maalesef e-postalara, yani maile bırakmıştır. Mektup, e, mektup nasıl bir tür? Mektubun ne olduğunu biliyorsunuz aslında. Özelliklerinden bahsettik. Mektup bazen diğer edebi türlerle iç içe geçmiş. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yani hikaye, roman, şiir gibi edebi türlerin içerisinde mektup üslubundan yararlan, yararlanılmış da diyebiliriz. Ee, bunu birçok sanatçı eserinde kullanmış. Mesela Oğuz Atay'ın hikaye kitabı Babama Mektup'ta mektup üslubundan yararlanılmış. Halide Edip'in Handan isimli romanını belki bilirsiniz, belki okumuşsunuzdur. Orada da yine e, mektup anlatım biçimi kullanılmış. Sonra Kemalettin Kamu'nun İzmir Yollarında şiiri. Bence bu şiiri de biliyorsunuz. Bu şiirde mektup e, anlatım biçimiyle yazılmış. Nurullah Ataç'ın Okura Mektupları adlı deneme kitabı da yine mektup üslubuyla yazılmış. Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda adlı gezi yazısı da aslında hem gezi yazısı türüdür hem de yine mektup üslubuyla yazılmıştır diyoruz. O zaman roman, hikaye, şiir gibi türlerin içerisinde mektup bir anlatım biçimi olarak sıklıkla kullanılmış. E, mektuplar, mektuplar birkaç çeşite ayrılıyor. E, şimdi o çeşitlerinden bahsedelim. Bence bu mektup çeşitleri içerisinde ilk anlatacağım zaten biliyorsunuz. Özel mektuplar. Birincisi özel mektuplar. Ee, özel mektuplar birbirini tanıyan kişilerin birbirine duygu ve düşüncelerini yazdığı mektuplardır. Bu mektuplar samimi bir üslupladır. Ee, yazdığınız kişinin yakınlığına göre bir hitap kelimesi kullanırsınız. Genelde sevgili, işte Ayşe dedik. Genelde bu hitap e, özel mektuplar için e, geçerli bir e, giriştir, hitap kelimesidir. E, özel mektuplar e, her konuda olabilir. İçten ve rahat bir üslubu vardır dedik. Peki bunların içeriği ne olur? Özel mektuplar taziye mektupları olabilir, teşekkür mektupları olabilir, e, tebrik mektupları olabilir, davet veya özür mektupları olabilir. İçerikleri bu bağlamdadır. Ya da sadece özlediğini de yazabilirsin sevdiğin bir dostuna. Özel mektupların gizliliği vardır tabii ki. Özel mektuplarda alıcıyı heyecana, e, alıcıyı e, dilin heyecana bağlı işlevi genelde kullanılır. Ama bu diğer mektuplarda karşımıza çıkmayacak. Diğer mektuplarda e, daha çok alıcıyı harekete geçirme işlevi kullanılırken bunlar daha duygusal mektuplar olduğu için dil heyecana bağlı işlevinde kullanılır. Özel mektubun e, burada çok güzel bir örneği var. Namık Kemal dedik az önce. Tanzimat'ta mektubun güzel örneklerini veren sanatçı. E, Namık Kemal'in büyük ihtimalle bir aile dostunun veya bir dostunun çocuğuna yazdığı güzel bir mektup örneği var burada. Özel mektuba giren. Ee, biraz ondan bir parça okuyalım ve özel mektup nasıl oluyormuş görelim. Namık Kemal kimdi? Daha önceki konularımızda da geçti. Tanzimat döneminin önemli sanatçısı. Hemen her alanda eser vermiş. Önemli sanatçısıdır. Birçok ilki var. Hatırlıyor musunuz mesela tiyatro konusunda e, ilk sahnelenen oyunu Vatan Yahut Silistre'yi yazmıştı. O yüzden e, Namık Kemal'i sık sık anıyoruz. Onu bilin artık. Şimdi mektubundan bir parça okuyacağız. Evet, Namık Kemal'in mektubu, mektup türünde birçok eseri vardır. Burada da güzel bir örneği var. Bakalım. on beş Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde yazılmış. Evlat, iki Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihli kağıdın geldi. Ne kadar memnun olduğumu bilir misin? Dinle de sana tarif edeyim. Ben babanın elinde doğmuştum, sen de benim elimde doğdun. Şu doğal yakınlığı bir kere göz önüne al. Bir de şurasını düşün ki sen doğduğun zaman ben doğru dürüst bir mektup yazmaya muktedir değildim. Memleketimizde ise şimdiki yolda bir şey yazmayı iltizam eder kimse yok idi.
Sen lakırtı söyleme iktidarından yazı yazma iktidarına vasıl olacağın sıralarda millet için bir edebiyat dili oluşmaya başladı. Bunu da birkaç kişi kişisel gayretleriyle sağladı. Onlardan biri de adam yokluğundan mıdır bilmem ben oldum. Şimdi sen benim basit yazı yazmaya muktedir olmadığım bir yaştayken bana arzu ettiği gibi mektup, arzu ettiğin gibi mektup yazıyorsun. Şu iki düşüncemi, memnuniyetimi tarif için başka söz söylemeye ihtiyaç bırakmaz sanırım. Ne vakit mektup yazarsan cevap alırsın. Fakat tarif ettiğin surette olamaz. Avusturya postasından gider kendin ararsan gönderirim. Bana yazacağın şeyler doğrudan gelir, doğrudan doğruya gelir. Her ne zaman, her ne zaman zor durumların için yardım talebinde bulunursan elimden geldiği kadar seni memnun etmeye çalışacağımdan emin ol. Yeni eserim yok ki göndereyim. Bazı gençler birbirlerine yazı yazdırarak birbirleriyle bizim bazı eserlerimiz hakkında fikir alışverişlerinde bulunuyor. Yazı yazmaya vaktin müsait ise haber ver. O sayede görmediğin bir hayli eserimi alabilirsin. Namık Kemal. Namık Kemal Tanzimat'ın birinci dönem sanatçısıdır. Toplum için sanat anlayışını benimsemiş, e, sanatı topluma eğitmekte bir araç olarak kullanmıştır. Tam da burada da bunlardan bahsediyor. Nasıl bir sanat oluşturmaya çalıştığından evlat gibi gördüğü bir gence bahsediyor. Üstelik kendisine güzel bir mektup yazmış sanırım o genç. O mektubu görmenin, güzel bir mektup yazabilmesini gördüğü için de memnuniyetini ve mutluluğunu da ifade eden e, özel bir mektubu Namık Kemal'in. Bunlar hep basılmıştır daha sonra. Devam edelim. Özel mektuplar böyle. İkincisi edebi mektuplardır. Edebiyatçıların veya sanatçıların birbirlerine yazdıkları, fikir alışverişlerinde bulundukları, sanat görüş, görüşlerini tartıştıkları, bazen yazdıkları eserleri eleştirdikleri e, mektuplara edebi mektup diyoruz. E, edebi mektup, özel mektup kişiye özeldi ama edebi mektuplar öyle değil. Zaten birazdan örneklerini sayacağız. Edebi mektupların birçoğu e, kitaplaştırılmış ve insanlara açılmıştır. Çünkü edebi mektuplar sanat fikir dünyasını anlamamız için bize kaynaklık teşkil eder. O yüzden bu mektuplar çok değerlidir, e, belge niteliğindedir. E, bunlar ayrıca dil öbüründe daha samimiydi özel mektuplarda. Bunda dil e, sanatsal ve tarihi değer taşır. E, o günün hangi döneme ait mektup, mektupsa o günün siyasi ve kültürel hayatını da bize anlatır. E, burada birazdan edebi mektup örneklerini size liste halinde vereceğim ama burada Cahit Sıtkı Tarancı'yı bilirsiniz değil mi? otuz beş yaş şairi. Cahit Sıtkı Tarancı'nın güzel bir mektubu var. Ee, Ziya'ya yazdığı Ziya'ya Mektuplar isminde eseri şurada görüyorsunuz herhalde. Bu e, Ziya'ya yazdığı mektuplar daha sonra kitaplaştırılmıştır Varlık Yayınlarından. Ee, hangi Ziya bu? Ziya birkaç tane var tabii edebiyat tarihinde önemli Ziyalar. Bu Ziya, Ziya Osman Saba'dır.
Dostu, biricik dostu Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektuplardır. Edebi mektup nasıl oluyor? Şimdi ondan bir parça görmemiz lazım. Bunları birbirinden ayırt ediyor olmanız lazım. Daha sonra soru çözdüğümüzde de göreceksiniz. Paris iki Mayıs bin dokuz yüz kırkta yazmış mektubunu. Bir tane Ziyacığım. Evet, anne gibi, sevgili gibi dost örneği bir tane Ziyacığım. İki mektubunu birkaç gün arayla aldım. Her ikisine de ne kadar sevindiğimi tafsil etmek niye? Sen o mektupları kaleme alırken benim ne kadar sevindiğimi biliyordum. Binaenaleyh bildiğin her şeyi sana tekrar etmeye lüzum yok, değil mi? Hele geçmiş günler arayan mısralar ile geç kaldık şiirlerin dostane neşeme şairane bir tat kattı. Cümlemize müşterek hasretleri terennüm etmekte cidden yektasın. Geçmiş günler arayan mısralar yalnız senin, benim, Şevket'in, şunun veya bunun değil, Polonyalıların, Finlandiyalıların, Norveçlilerin, hasılı herkesin şiiridir. Anasından, babasından olan çocukları düşünmekten kendimi alamıyorum. Ve bu çocukların küskün ve boynu bükük dolaştıkları bahçelerde arada bir gözleri meçhul bir noktaya dalarak sizler rüya mıydınız, sizler yaşadınız mı diye mırıldandıklarını duyuyorum. Bütün şiir baştan başa sıcak ve dokunaklı. Babam, annem, evimiz, bahçem, çitlenbiklerim. Hey gidi günler hey, merak etme Ziyacığım, bu şiiri yazmakla hepsine kavuşmuş gibisin. Ve seni gidi kafir seni, evimiz diyorsun da bahçeyi ve çitlenbikleri inhisar altına alıyorsun. Ciddi söylüyorum, evimiz dedikten sonra bahçem, çitlenbiklerim demekle çocukluğun en doğru ve en güzel köşelerinden birine ışık serpmişsin. Geç kaldıkı selamlamakta geç kalmayacağım. Kusursuz bir şiir. Koşup sana hesap vermeye geç kaldık ya Rabbi, geç kaldık. Yalnız ya Rabbi yerine ya Rab deseydin daha iyi olurdu gibi geliyor bana. Dalgın bir anında hece meselesini aklına getirmeden bu beyti oku, göreceksin, farkında olacaksın. Yücel'e verdiğin şiirler için de teşekkür ederim. Elbette mecmua göndermelerini temin etmişsinizdir. Hanım yengeme hürmet ve selamlar, İbrahim'in gözlerinden öperim. Seni binlerce defa kucaklar, evvela Allah'a sonra yengeme emanet ettiğimi, şiir yüklü mektuplarını beklediğimi hatırlatırım. Ziyacığım, Cahit Sıtkı Tarancı. Evet, gördüğünüz gibi çok samimi, çok güzel bir edebi mektup. Neden edebi mektup kategorisine girdi? Yani bunu sorularda gördüğünüzde nasıl ayıracaksınız? Gördüğünüz gibi iki tane şiirini yollamış Ziya Osman Saba ona ve bu iki şiir üzerine konuşuyor. Çok güzel eleştirilerde buluyor, bulunuyor ve ikinci şiirin görürseniz bir kelimesini eleştiriyor değil mi? Ya Rabbi demişim, hece ölçüsüne uyuyor ama Ya Rab desen kulağa daha hoş geliyor diye çok güzel bir şekilde iki şiirini de eleştirmiş, çok güzel olduğunu söylemiş, çocukluğuna götürdüğünü onu anlatmış. İşte edebi mektuplar böyle olur.
Gençler diyoruz ve devam ediyoruz. Mektup çeşitlerimiz daha bitmedi. Evet, iki tane mektup çeşitimiz kaldı. Ee, özel mektuplar, edebi mektuplar. Bunlar en önemlileri. Diğer ikisi çok karşınıza çıkmayacak ama onların da e, onları da kısaca anmadan konuyu bitirmeyelim. Ne bunlar? Üçüncüsü iş mektupları. İş mektupları adı üzerinde. Aslında başlığı e, konusunu anlatıyor. Endüstri, ticaret, iş alanlarında e, iş yerlerinin birbirine yazdığı mektuplardır. Bu mektuplarda içtenlik olmaz. Hani özel mektuplar içten ve samimi bir üslupla yazılıyordu ya. Burada istenilen neyse açık ve net bir şekilde ifade edilir ve karşı iş yeri neyse ona gönderilir. E, silinmez bir kalemle yazılmalıdır veya daktilo bilgisayarla da olabilir. Daktilo kalmadı hocam dediğinizi duyuyorum. Evet, haklısınız. Yani bilgisayarla ve e, silinmeyen bir kalemle olmalıdır. Kurşun kalemle iş mektubu yazılmaz, geçerliliği olmaz diyoruz. İş mektupları böyle. Resmi mektuplar nedir? Devlet dairelerinin kendi aralarında yazdıkları mektuplardır. Devlet dairelerinin birbirine yazdığı e, mektuplardır bunlar da diyoruz. Bu kadar mektup çeşitlerimiz: özel mektuplar, edebi mektuplar, iş mektupları ve resmi mektuplar. En çok hangimiz, hangisi karşımıza çıkacak? Özel mektuplar ve edebi mektuplar sıkça karşımıza çıkacak. Son olarak bir şey yapalım. Özel mektuplar ve edebi mektuplar arasındaki benzerlik ve farkları da bir analım. Çünkü bu ikisi, göreceksiniz soruda çözdüğümüzde, bu ikisinin özellikleri sıklıkla karşımıza çıkacak. Ee, özel ve edebi mektuplarda ikisinde de yakınlık derecesine göre mutlaka bir hitap olmalıdır. Hem özel hem edebi mektuplarda az önce o gösterdiğimiz kurallara uyulmalıdır. Neydi o kurallar? İşte sağ üst köşede tarih, sağ alt köşede isim, imza, sol alt, alt köşede adres, bir hitapla başlaması gibi kurallar her iki mektup türü içinde geçerlidir. Yani bu kurallara uyulmalıdır. Hem özel hem edebi mektuplarda giriş, gelişme, sonuç bölümleri mutlaka olur. Bunların ne olduğunu az önce anlattık. E, farkı ne peki? Özel mektuplar dost ve akrabalara yazılırken edebi mektuplar öyle değildir. Genellikle sanatçılar arasında, yani dostluk olsa bile bunlar sanatçı dostluğudur. Genellikle sanatçılar arasında yazılır. Ee, özel mektuplar samimi bir dilledir. Ee, gönderici ile ara, e, alıcı arasındaki yakınlığa göre belirlenen bir üslupla yazılır. Aslında edebi mektuplar da genelde samimidir. Ee, bu konuda da birbirine benzediğini söyleyebiliriz. Ee, özel mektuplarda sanat, fikir, edebiyat konuşulduğu karşımıza çıkmazken edebi mektuplarda o dönem o dönemin sanat ve edebiyat konularının e, konuşulduğu, az önce gördüğünüz şiir eleştirisi vardı okuduğumuz mektupta. Bunları görüyoruz. Mektup konusu böyle. E, mektup ne dedik? Mektup ölmek üzere olan bir edebi tür dedik. Yerini neye bıraktı? E-postaya bıraktı. E-posta yani mail. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz ama kısaca yine birkaç cümleyle söyleyip mektubun yerini bıraktığı türden de bahsetmek istiyorum. E-posta nedir? Bir ağ içinde gönderim merkezleri arasında ki elektronik bir iletişim sistemidir. Biliyorsunuz bence e-postanın ne olduğunu. E-postayı kullanabilmeniz için kendinize ait bir e-posta hesabınızın olması gerekiyor. Ben bir şekil üzerinde şöyle e-postayı da incelemek istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Neden mektubu tercih etmiyoruz, e-postayı tercih ediyoruz? Çünkü e-posta hızlı. Hızlı, pratik. Ayrıca e-postayla resim, video gibi değil mi? Dosyalar da ekleyip gönderebiliyoruz. Bu gibi nedenler işte mektubun artık yavaş yavaş tarihe karışmasını, yerine e-postaya bırakmasına neden olmuştur. Bir e-posta örneği hemen hemen böyle olur. Kısa bir e-posta var burada. Kime gönderecekseniz e-posta adresini yazmanız gerekiyor. Bir kısa bir konu yazmanız gerekiyor. İmla kurallarına yine uyarak. Yine bir hitap olur. Aynı mektuba, mektuptaki gibi aslında. Merhaba Selim Bey diye başlamış. Sonrasında istediğiniz şey neyse onu söyleyip işte yine buraya dilerseniz yerinizi, adresinizi yazabilirsiniz. İşte size küçük bir e-posta örneği. Biliyorsunuz bence bunu çünkü neden? Ben de size bir ödev verdiğimde sunum ödevleri vermiştim mesela. Ne diyordum? Bana e-posta olarak gönderin diyordum değil mi? E-postayı biliyorsunuz zaten, sıkça kullanıyorsunuz. E, mektubun yazılma aşamaları gençler. Mektubun yazılma aşamalarını da az önce şekil üzerinde gösterdik ama son bir kez böyle özetleyelim. Mektubun yazılma aşamaları nasıldır? Önce yazılma amacı ve yazılacak kişiyi belirlemeniz gerekiyor. Yani niçin yazıyorsunuz? Bir dostunuzu özlediniz, ona özleminizi, e, sevginizi anlatmak için yazıyorsunuz diyelim. Böyle bir amaç belirlemeniz gerekiyor. İçeriği belirlemeniz gerekiyor ve bunları bir sıraya koymanız gerekiyor başlamadan önce, mektubu baş, yazmaya başlamadan önce mutlaka bir hitap ifadesi olmalıdır. Yani bu da samimiyetinize bağlı bir hitap. Ne demiştik az önce? Sevgili Ayşe diye başlamıştık. Bu hitaptan sonra mutlaka bir virgül olur. Dikkatli olun. Bu da mektubun özelliğidir. Yani hitaptan sonra virgül olması.
Sonra kendini tanıtırsın eğer seni tanımayan birine yazıyorsan veya içerik, işte o gelişme bölümü dediğimiz asıl bölümde mektubu yazma amacından bahsedersin. Bu bölüm mektubun asıl bölümüdür. Sonlara doğru, yani sonuç bölümünde ne yapıyorduk? Ee, sevgi, selam, saygımızı sunuyorduk ve iyi dileklerde bulunuyorduk. Mektubu bitiriyorduk. Bu da aslında sonuç bölümüdür. Sonra altta ne vardı? Ad, soyad, imza, sağ üst köşede tarih ve sol alt köşede adres vardı. Bunlar mutlaka olması gerekiyor. Ayrıca demiştik ki yazım ve noktalama kurallarına da uyacağız demiştik. Mutlaka son bir kez mektubunuzu göndermeden kontrol etmeniz gerekiyor. En son aşama mektubu göndermedir. Mektup, bence hiç mektup göndermediniz. Mektubu nasıl göndereceğinizi belki biliyorsunuz ama e, mektup çok fazla yazmadığınızı düşünüyorum. Mektubu nasıl göndereceğiz? Postaneden bir pul ekleyerek zarfın üzerine e, sol e, üst köşeye gönderenin adresi, sağ alt köşeye alıcının adresi ve bilgileri ve postaneden alacağınız pulla birlikte mektuplarınızı gönderebilirsiniz. Bu da son aşamasıdır mektubun. Evet, mektup bu kadar. Ee, şimdi mektup anlattık. E-postadan da kısaca bahsettik. Çünkü mektup yerini ona bırakmıştır. Size şimdi mektupla ilgili bir ödevim var. Ben size bir mektup yaz, yazdırmıştım zaten geçtiğimiz dönem. Şimdi e, bu mektubun özelliklerini anladığınızı düşünüyorum. Çok zor bir edebi tür değil bilmediğiniz. Ben bir mektup yazmanızı istiyorum sizden ve benim, e, bana mail atmanızı istiyorum. Mektubun konusu ne olacak hocam? Eğer okulda olsaydık ve devam ediyor olsaydık bu mektubu sınıfta size yazdıracaktım. Nasıl yapacaktım? Tahtaya bir sürü lider, meşhur lider ismi yazıp bu liderlerden bir tanesini seçip mektup yazmanızı isteyecektim. Şu an buradan istiyorum. Ne yapacağız hocam? Şöyle yapacağız. Büyük dünya liderlerini bence biliyorsunuz. Kültürlü, akıllı çocuklarsınız. Mustafa Kemal Atatürk olabilir, Recep Tayyip Erdoğan olabilir, yaşayan liderler de olabilir, Napolyon olabilir, İskender olabilir, Hitler olabilir. Peygamber Efendimiz de aynı zamanda bir liderdi. Peygamber Efendimiz olabilir, ee, Türk büyükleri olabilir, e, Alparslan, Bilge Kağan, e, Metehan. Bu büyük dünya liderlerinden bir tanesine e, mektup yazmanızı ve bana mail atmanızı istiyorum. Bu dersi dinledikten sonra bir hafta içerisinde sizden mektup örnekleri bekliyorum. İnşallah çıkaracağımız dergilerde, seçtiğimiz yazılarda o mektupların güzel olanlarını da inşallah yayımlayacağız. Bugünlük bu kadar, bu dersimiz bu kadar. E, mektuba benzer bazı türlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.